أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kitabul Buyu dokuz yüz yetmiş sekizinci hadis-i şerifinden devam ediyoruz. Evet, an Ebi Bekir radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tebi'u zehebe bizehebi illa sevaen bi sevan. Ben la tebi'u satmayın. Ez-zehebe altını, bizehebi altına, illa sevaen bi sevan. Ha, eşit eşit. Yani ha vel fiddete bil fiddeti, yani la tebi'u fiddete bil fiddeti. Gümüşü gümüşe mukabil satmayın. İlla sevaen bi sevan. Eşit eşit, eşit eşit.
Böyle.
Ha. Ve bi'u zehebe bil fiddeti vel fiddete bil zehebi keyfe şi'tum. Ah, bi'u satın. Ez-zehebe altını bil fiddeti gümüşe vel fiddete gümüşü bizehebi altına istediğiniz gibi, yani o nasıl değişebilir.
Güzel
Yani altınla gümüşün kıymetleri birbirine ayrı olabilir.
Böyle.
Ha, bir, bir gram altın on gram gümüş olur. Ama bir gram altın bir gram altın. Ha, gümüş gümüşe karşı. Yani demeyin ki bu benim altınım. Yani bazı kuyumculara götürüyor kadınlar, diyor ha, bu benim altınım işte eski bir altın, eski e, bir tam altın var.
Böyle.
Ha, bu eskidir, tarihi geçmiş. Tarih geçmiş değil yani eski. Ha, e, bu da yenidir. Ha, yeni basılmış yani.
Böyle.
E, onun arasında fark koyuyor. O eski altını veriyor, yeni altını alıyor. Ha, yani e, niye? An, an bir, halbuki aynı. E, ama e, o eski o yeni olduğu için fark veriyor. Olmaz işte. Ha, ya bak orada o zaman faiz olur.
Hmm. Böyle.
Ha, o veyahut işlemeleri bilezik, ha, bilezik götürüyor, bilezik alıyor. Ha, işlemeleri farklı. Yani o daha kıymetli. Yok o zaman ha, öyle değil. Altın altın satıldığı zaman seva olacak. Yani müsavi, eşit olacak. Ha, gümüş gümüşe satılır, e, e, müsavi olacak, eşit olacak. Vezinleri, evet. Ee, ama altın gümüş yani cinsler farklı olursa o zaman fazlalık olabilir, farklılık olabilir. Bir şart var, o zaman peşin olacak. Borca olmaz.
Evet.
dokuz yüz yetmiş dokuzuncu hadis-i şerif An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal La tebi'u zehebe bizehebi illa mislen bi mislin. Ya la tebi'u satmayın altına altına illa mislen bi mislin, misli misliyle. Ve la tuşiffu ba'da ala ba'di. Yani artırmayın, artırmayın. Ba'da altına altına, yani bu işte bu yenidir, bu eskidir. Yani böyle bir farklılık yapmayın. Ve la tebi'ul verika ve la tebi'u satmayın. Verika bil veriki. Ha, gümüşü gümüşe illa mislen bi mislin. Ha, yani birbirine aynı mumasıl mis misin. Ve la tuşifu artırmayın ba'da ala ba'din. Ha, birbirine artırmayın. Ha, fazla yapmayın. Ha, tafdil yapmayın. Ve la tebi'u minha gaiben binacin. Ha, gaiben el, hazır olmayan malı minacin peşin ola. Yani bu bu nedir? Bu bu vadeli. Yani ne söyle
Müddetlendirilmiş olan bir parayı peşin paraya
işte peşin. Yani sen ne söyle e, e, diyorsun ki bana şimdi altını ver, ben sonra sana parayı getiririm. Olmaz.
müddetlendiriyor. Olmaz o.
Hı, hı. Bana şimdi altını ver, ben sonra sana gümüş getiririm. Olmaz. Ha, ha. Şimdi
Yani veresiye oluyor şeyden bu.
he?
Veresiyeye giriyor.
İşte veresiye olmaz. Veresiye olmaz. Ama ödünç olur. Bak bunun bir farklı, bu çok farklıdır. Bak gidip kuyumcuya dedin ki bana on gram altın ver, satın alma, bak satın alıyorsun. on gram altın dedi ki sana yüz bin lira mesela. on gram altın yüz bin lira. Ben diyorsun bana param yok. Sana ay başında para vereceğim. İşte bu caiz değil.
Böyle.
Bu olmadı. Ya bu vadeli satış oldu. Bu caiz değildir.
Böyle.
Bu veresiye oldu. Altın ve gümüş veresiye olmaz.
Evet.
Tamam. Ha. Bana on gram Halim. Dinliyor musun? Şeytan seninle oynuyor ha. Bana on gram altın ver. Ha. Ben de sana on gram altın, yani on gram altın getireceğim. Yani satıyorsun. Satış satış.
Böyle.
on gram altını altına karşı on gram şimdi bana ver. Benim mesela borcum falan adamda, onu alıp sana vereceğim.
Böyle.
He. O da olmaz. Yani altını altına satıyorsun. Veya altını veresiye olmaz. Ne olur? Bak bu çok önemli. Bana ha, on gram altın bir, olan on gramlık bir bilezik ödünç ver.
Değerinde.
Bilezik olsun veya ha, ödünç ödünç. İki, iki tam altın bana ödünç ver. Ben sana diyorum, bana iki tam altın ödünç, ödünç.
Geri getir.
Yani ben bunu kullanacağım. Ha, kendi ihtiyacımı göreceğim.
Sonra getir.
Sana iki altını getireceğim. Ah, ödünç olur.
Böyle.
Ödünç olur.
Böyle.
Ha, o zaman sana İki altını ödeyeceğim zaman, bak o da o da önemli bir konu, onu da bilin, bilin. Ha, sana iki altın ödeyeceğim zaman, ödünç vereceğim zaman Muhammed sen istersen sana iki altın mı vereyim, satın alıp verebilirim. İstersen onun parasını bugün ne kadar, kaç liradır, onun parasını sana veririm. Hemen, hemen. Madem paraya bağladın hemen vermen lazım. O iki altın değeri ne? Ha, yüz bin, al sana yüz bin. Olur. Bak bu çok, yani illa haram, ya haram yolla mı olacak? Ma helal, Allah Azze ve Celle helal de yaratmış.
Böyle.
Yani bir kelimeyle haram oluyor, bir kelime helal oluyor. Yani sen <laughs> desen ki bana ödünç ver, vallahi helal oluyor.
Böyle.
İki altını bana ödünç ver. Tamam.
İnce.
Kuyumcuya diyorsun, arkadaşındır, bana ödünç ver. Borca ver diyeceğine ödünç ver diyeceksin ya. Bana iki altın borca ver. Ne? Yüz bin liraya. Ne zaman getiririm? Daha ay başında. Ve iki ay sonra bir. Bu da haram. Tamamen haram.
Böyle.
Ama iki altın, altın bana ödünç ver.
O emanettir onda.
Ha, ödünç ya, ödünç. Satın almıyorsun.
Satın almıyorsun böyle.
Yani ödünç ya, kard, kard.
Böyle.
Buna kard deniyor. Kard, bey değil.
Böyle.
Kard.
Karlı.
Ödünç alıyorsun. Ha, e bu da tamam. Madem arkadaşını ödünç veriyor. Ya ha iki altını sattı yüz bin liraya. Ha iki altını ödünç verdi yani.
Böyle.
Ha o işini görür. Tekrar ya iki altını getirir. O da olur. Veya sana der ki kardeşim iki altının ben, bende. Ha, istersen para vereyim. Bugünkü fiyatı ne? Yüz bin. Al sana yüz bin. Tamam, bitti. Ya. Evet, evet. Yani bunlar çok önemli şey. Naciz peşin. Gaib ha, vadeli. Daha hazır değil. La tebi'u satmayın. Mina altın ve gümüşten gaiben hazır olmayanı binacizin hazır olanına satmayın.
Peşin olur.
dokuz yüz sekseninci hadis-i şerif. An Ebi Salihin Zeyyat rahimehullah teala. Ha, bu e, tabiindir. Bak. Ha. Ennehu semi'a Ebu Sa'id el-Huduri radıyallahu anhu. Aa, sahabinin talebesi. Onun seydası Ebu Said el-Huduri meşhur. Resulü sahabe, o sahabenin alim olanlarındandır. Ha. Yakul, o diyor ki Ebu Salih Zeyyat Ebu Said el-Huduri'den duymuş, diyor ki ed-dinaru bid-dinari ve dirhemu bid-dirhemi. Ha. E, dinar dinara satılır. Dirhem dirheme satılır. Evet. Yani ama eşit, eşit olması şart. Eşit ve bir de peşin. Eşit ve peşin. Fekultu lehu, işte Ebu Salih diyor, ben dedim Ebu Salih, fe inne ibn Abbas la yekulu.
Evet.
Ha, İbn Abbas bunu yani yani altın altına satılır da yani artı artı olabilir, artı.
Satılır. Böyle.
Bunu demiyor yani o diyor bir dinar aynı olacak.
Böyle.
Yani İbn Abbas'ın görüşüne göre yani fazla olabilir.
Böyle.
Ha, söyle. Yani ha, borca olmaz da fazla olabilir.
Hı, evet.
Ha. Fekale Ebu Said sa'altuhu, Ebu Said Hudri demiş. Ben diyor İbn Abbas'a sordum.
Böyle.
Ya fekultu semi'tehu minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu sen diyorsun altın altına fazla olabilirsen bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydun. Ev vecetehu fi kitab. Yani hadis mi veya ayet mi?
Böyle.
Altına altına fazla satabilirsin. Bunu nerede? Kâle kulle zâlike lâ akul. Ben demiyorum hadistir, ben demiyorum ayettir.
Böyle.
Ha. Yani ben öyle biliyorum.
Böyle.
Ve entum âlem bi Resulullah minni. Bak burada, bak nasıl bir tevazu. Burada itiraf etmek, hani kendini bak suçunu, haşa suç demeyelim de yani yani burada kusurunu itiraf etmek büyüklüktür.
Böyle selam.
İbn Abbas radıyallahu anh onu duymamış.
Böyle.
Siz diyor benden daha çok Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tanıyorsun. Niye? İbn Abbas çünkü gençmiş, çocukmuş. Bu, bu zatlar yaşlı yani, yani büyük, yaşları büyük.
Büyük zat.
Elbette ki bunların daha diyor ve entum âlemu bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minni. Benden daha iyi tanıyorsunuz. Velakinneni ahbereni Usame. Ben Usame'den duydum ki Usame e, bin Zeyd radıyallahu anhuma ben on, on bana haber verdi ki enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal la riben illa fin nesiye. Riba yok illa nesiyede var. Nesiye yani e, borca olursa.
Böyle selam.
Yani fazla olursa bir şey yok. Ben, on, ben bunu duydum. Demek ki yanlış anlamış. Ben öyle anlamışım. Ha, demek yanlış anlamış. Sonra Ebu Said Hudri radıyallahu anh onu açıklıyor ve oradan vazgeçiyor.
Böyle.
Ben diyor he, yani Üsame bin Zeyd'den bunu duydum. Yani hadis olarak. Riba yok illa fin nesiye. Yani, yani borca olduğu zaman. Altını gümüşün birbirine borca satı o ribadır.
Böyle.
Fazla olduğu zaman, altı altına fazla olduğu zaman riba değildir diye duydum. Ya değildir değil mi? Ben ben yani yanlış anladım. Ben zannettim sadece nesihadedir. Ha. Ve onun, onun dediğinden öyle anladım. Ha, o zaman istiğfar etmiş. Ha, ve mesela e, Ebu Said radıyallahu anh ona demiş yok hadis-i şerif var. Burada fazla olmaz.
Böyle. Selam riba bir de birden mi haram kılınmış yoksa yavaş yavaş mı? Riba.
Evet.
Birden direkt hemen riba haram mı kılınmış, yavaş yavaş mı kılınmış?
İşte e, e,
Herhalde yavaş yavaş.
yok o o içkiydi öyle. Riba e, halallahu bey ve haramı riba yani.
Ehallallah. Evet.
Ee, dokuz yüz seksen birinci hadis-i şerif an Ebil Minhal rahimahullah, ama ribanki bu var bak. O geçmişler diyor artık gitti, şimdi artık diyor herkes e, hatta o riba e, haram olunca diyor artık mesela şimdi birisi birisine al, alacaklı ya, o asıl parası neyse o fazlası artık sakıt olmuştur.
Evet. Evet.
Hı. Hı. dokuz yüz seksen birinci hadis-i şerif an Ebil Minhal rahimahullah teala kal seeltul Bera ibn Azib ve Zeyd ibn Erkame radıyallahu anhum an sarf sarf para bozma, para bozma, altını gümüşe bozdurmak, altını altına bozmak. Ya bir tam altın var, ben veriyorum sana iki tane yarım altın alıyorum mesela.
Bu sarraflık değil mi?
Para bozma, he?
Sarraftan kastım.
Sarf para bozma, para bozma, para bozma, altını altına işte parayı paraya satma işte.
Sarraflık diyorlar selam.
O altın da olabilir, para da olabilir, gümüş de olabilir. Ve kullu vahidin minhuma yekulu hâzâ hayrun minni. Bak diyor ben Bera bin Azib büyük sahabe, Zeyd bin Erkam büyük sahabe diyor. Ben onlara sordum sarf nasıl yani burada caiz midir, caiz mi değil mi? Parayı paraya satmak, altını altına satmak, gümüşü gümüşe satmak. Fekulu vahidin minhuma yekulu hâzâ hayr. Bu diyor benden daha iyi bilir. Ona sor. Bak tevazu. O diyor ona sor diyor. Fekilâme sonra ikisi de yakul diyor ki neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an bey zâbi bil veleki deynen. İkisi de buna ittifak ettiler. Ha. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne etmiş? Altını gümüşe borç satma. Yani borç satma bu olmaz. Bu caiz değildir. Ha, başka hadislerde mesela eğer misil olursa e, mesela şimdi cinsler bir olursa misil olacak. Cinsler farklı olursa farklı olacak. Ama borca olmaz. Cinsler bir olsun, mesela ayrı olsun. Borca olmaz. dokuz yüz seksen ikinci hadis-i şerif an Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la tebi'u semene hatta yebdu'e salahu ve la tebi'u semene bittemri. Bak la tebi'u satmayın. Es-semene meyveyi meyveyi ha, meyveyi yani e, e, hurma olsun, üzüm olsun, hatta yebdu'e zahir olunca, belli olunca salahu olgunlaşması yani yetişmesi, yarayışlı olması, yani o bu renk renk alıyor mesela ha, yani bazı e, siyah üzümler kararıyor.
Böyle.
Yani kararmaya başladığı zaman, yani ha, mesela sararmaya başladığı zaman, yani meyvelerde olgunlaşma kendini gösterdiği zaman satın. Ha, ha.
Ve la tebi'u semere bittemri. Semer, ha işte dün de geçti. Semer söyle ağacın üzerindeki söyle taze hurma.
Böyle.
Temir kuru hurma. Onu ona satmayın. Ha. Ve anhu radıyallahu anhu yine Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu'dan an Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahase ba'de zalike fi beyl ariyeti bir rutabi ev bit temri ve lem yurahis fi gayriha. Ruhsat vermiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi beyl ariyet bir rutab ev bit temr. Ariye yabi'u rutabe ale şeceri bi khasi minet temr. Bak ariye budur ha. Yani ağacın üzerindeki taze hurmayı tahmini olarak kuru hurmaya satma için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna ruhsat vermiştir. Niye? Ya bazı insanların taze hurması var, bazılarının kuru hurması. O çocukları taze hurma istiyor. Yani yeni yetişmiş mesela meyve daha kıymetli oluyor. E bunu daha e, nasıl ağaçları daha verimleri ayrı ayrı. Bak dediğim gibi yani hurma ağaçlarının hepsinin verimi aynı olmuyor. Bazıları bahar mevsiminde verimi yapıyor, bazıları yaz mevsiminde, bazıları mesela sonbaharda. Bir adamın e, hurması taze meyve vermiş, bir diğerinin de taze meyvesi yok, e, kuru hurması var. Ha bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunda bir e, ruhsat vermiş yani.
Böyle.
E, yani tahmini olarak ha. وَلَمْ يُرَخِص فِي غَيْرِ. Bunun dışında ruhsat vermemiştir. Yani üzümde falan değil, sadece hurmada. Ee, e, dokuz yüz, yani üzümü de sonra alimler kıyaslamışlar. Evet. dokuz yüz seksen üçüncü hadis-i şerif an Cabir radıyallahu anhu kâle nehen nebi sallallahu aleyhi ve sellem an beyn semeri hatta yatibe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yetmiş? Bey semeri yani işte meyve meyve herhangi hatta yatibe yani olgunlaşıncaya kadar, olgunluk gösterinceye kadar yatib. Yani artık yemeğe elverişli, yemeğe elverişli.
Böyle öyle. Böyle.
Ve la yuba'u şey'un minhu illa bid-dinar ve dirhemi. Aslında meyve satılmaz illa dinar dirheme satılır. Yani gümüş para altın paraya satılır. Meyve altın yani paraya satılır. İlla araya. Araya işte o sadece hurma, taze hurmayla mesela kuru hurma arasında.
Böyle.
Değiş tokuş olabilir. Taze hurma, kuru hurma birbirine anlaşırlar. O ona taze hurma, o da kuru hurma. Sadece ona istisnadır. Ruhsattır yani.
dokuz yüz seksen dördüncü hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem rahasa fil beyl araya fi hamset evsuk ev duneha. Ha, ha bu da yani bunu bir miktara bağlı. Araya işte dediğimiz gibi yine ha, taze hurmayla kuru hurma birbirine satılır. Beş vesak veya daha altı. Ha. Vesak dedik situne sa'an. altmış sa.
elli kilo dedik.
Hı?
elli kilo.
elli kilo değil mi? Ha.
Sittine sağan.
Hı?
Sittine sağan.
Hı. Hmm. Hmm. dokuz yüz seksen dördüncü hadis-i şerif. Tamam. Heh, işte o. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem rahasa fil beyl araya fi hamset evsuk ev duneha. Ha, dokuz yüz seksen beşinci hadis-i şerif an Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu kal kânen nâsu fi ahdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında yetebayaûne simare. Bak. Ha. Yetebayaûne birbirine alışveriş, meyveler o satıyorlar, birbirine satıyor. O ona meyvesini satıyor. Ha. Feyda cedden nâsu ve hadere tekadim. Ha, cedden nas yani insanlar artık söyle cedde yani diyor katav temren nehi. Yani hurma hurma ağacının hurmasını kopardıkları zaman, hurma ağacının hurmasını koparma koparma zamanı gelince ben sen gitmişsin söyle Muhammed'in e, hurma e, bahçesinin e, hepsinin bütün meyvelerini almışsın. Zamanı gelince artık hurma koparma zamanı, he, o zaman ne diyorlar? Ve hadere zamanı tekadim, yani artık e, borçlarını borcu almışsın yani. Daha hurması yetişmeden bu seneki mahsulü aldın. Diyelim daha hurma yok. Ha, şimdi zamanı geldi. Hadere zamanı geldi. Tekadi yani birbirine borcunu verme zamanı geldi. Kâlel mubta. Ha, o satan, satan, satan.
Böyle.
Ne diyor? İnnehu esâbe semere ed-dumanu. Ha, benim hurma, hurmama duman diyor fesal tel ve ta'funu. Ya o tal, tal, tal. Yani o çiçeği, he?
Böyle. Gübre.
He?
Gübre.
Yok yok fesal tel. Hatta ya o çiçek, hurma çiçeği kardeşim, çiçek verdiği zaman bozulmuş. Ha. Ondan sonra hurması siyah, kalitesiz çıkmış, ha, kuru olmuş, az olmuş, verimi az olmuş. Oysa bak sen ona belli bir para vermişsin, değil mi? Ha, sen hurma almışsın. O da diyor işte e, bu, bu sene diyor verimsiz olmuş, duman var işte ev asaba mirad, hastalık ona değmiş. Ha, asaba kuşam, kuşam ne?
Korukları bozuk.
Hı?
Koruk. Üzüm olmadan önce koruk oluyor ya şimdi.
Yok, kuşam e, soğuk hava geliyor, meyveyi
Ayaz
Ayaz, ha, ayaz, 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 ayaz vuruyor, ayaz vuruyor, meyveyi donduruyor. Ha. Ahatun, ahat yani ahatler, yani afetler, afet, afet.
Hastalık.
Afet çeşitli yahtacun bahane ediyorlar. Yani birbirini orada mağdur ediyorlar. Ya sen onun bahçesinin hurmalarını almışsın, belli bir para ödemişsin. Hamza, belli bir para ödemişsin. O zaman gelince belli bahaneler uyduruyorlar. Az verim olmuş. Olur, olabilir yani. Belki doğru da söylüyorlar. Yani verimi az, ondan sonra kusura bakma, yani bu sene mesela hastalık vurdu, kalitesiz veriyor veya az veriyor. Ya burada mağduriyet söz konusu oluyor. Ha, mağduriyet. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemma kesuret indehul husumet. Bak, husumet çok oldu fiza bu konuda.
Benim.
Birbirini mahkemeye getirdiler yani.
Evet.
Davalar işte, dava geldi ya. Ha, o dedi ben zamanda verdim, ben zamanda aldım. Ha şimdi geldi, zamanı geldi bana az verdi. Yani veyahut kalitesiz verdi değil mi? Ha. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imma la, ha, o zaman dedi illa da yapacaksınız. Yani in, imma la tetuka, yani illa da bunu yapacaksanız yapacaksanız fela tetebayav. Bir alışveriş, yani alışveriş yapmayın, satmayın. Hatta yebdu salahu semer. Yani meyvenin olgunluğu zahir olsun. Yani artık meyve yemeye ne söyle el, elverişli oluncaya kadar ha gözüyle görecek, ondan sonra satın alacak. Yoksa gözüyle görmeden satın alırsa ha, her türlü felaket olabilir. Ha, onun kesesinden gider. Ha. Kel meşvereti, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir istişare gibi görüş bildiri. Yüşiru biya, bunun görüşünü bildiriyor. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüşü de haktır. İçtihadı da haktır. Likeseti husumetim, çok davacı oldukları için, birbirine dava açtıkları için, ha, mahkemeye gittikleri için, ha, ondan sonra birbiriyle cedelleştikleri için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi bundan sonra yasak dedi. Ha, meyve olgunluğunu göstersin. Artık orada meyvede bir olgunluk belir, belirtisi olsun, sonra satın dedi. Ha.
Böyle.
Yoksa satılmaz yani. Ha. dokuz yüz yetmiş seksen altıncı hadis-i şerif. An Cabir bin Abdullah radıyallahu anh kal nehen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem en tuba'a semeretu hatta tuşkiha. Bak.
Yani Abdullah, Cabir bin Abdullah diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne etmiş? Meyvenin satması tüşkiye. Kıyle ma tüşkiye. Ne demek tüşkiye? Kâle tehmaru kızarır ve tesfarı sararır ve yuker artık yeme zamanı gelir. Ha, o demektir yani ha. Ha aynı o önceki hadisler gibi yani ha. Sararır, kızarır, ha, yeme zamanı gelir. Ha, tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.